Dedem gibi içlik, gömleğimin altına da çift fanila giyiyor, ne yaparsam yapayım çok üşüyordum. Bir gün Ankara'nın soğuğunda titrerken o yanıma geldi. Aslında soğuk değil delikanlı, sen yalnızsın dedi ve geldiği gibi gitti. Bu da neydi şimdi diye düşündüm ve çok da üstünde durmadım. Ertesi gün AVM daha da kalabalıktı. Yeni yıl yaklaşıyor, insanlar çılgınca alışveriş yapıyordu. O gün bir önceki günden daha da soğuktu sanki. O arkamdan yaklaşıp delikanlı, üşüyorsun çünkü yalnızsın dedi. Boş bulunup korkmuştum. Ama yeter amca diye bağıracaktım. Başımla selam vermekle yetindim. Meczup muydu neydi? Böylesine bulaşmaya da gelmezdi. Söyledikleri bir yandan da aklımı karıştırmıştı. Gerçekten yalnız mıydım? Yalnız değildim. Hava tastamam soğuktu ve ben üşümekte haklıydım. Yaşlı adam 10 adım kadar uzaklaşmıştı ki birden durdu ve bana döndü. Yarın sana bir armağan vereceğim delikanlı. Bak nasıl ısınacaksın dedi ve dönüp yoluna devam etti. Karton toplayan bir çocuğun yanına gitti. Çantasından güzel bir mont çıkarıp çocuğun eski bir hırkanın altında titreyen omuzlarına bıraktı. Çocuk minnetle gülümserken o ne vakit gözden kayboldu kaçırdım. Açıkçası biraz tedirgin olmuştum ama merak etmiyor da değildim. Garip şeyler hissediyor fakat bunu anlamlandıramıyordum. Ertesi gün olduğunda yaşlı adam gelip başıma bela açacak diye çekindiğimden insanlardan uzak duruyor, park yerinde büyük araçların arkasında mevzileniyor, kıyıda köşede çocuk gibi gizleniyordum. Hiçbir yerde görünmüyordu. Tam gelmeyeceğini düşündüğüm anda delikanlı dedi yaşlı adam. Tam önümdeydi. Ne zaman gelmişti hiç farkında değildim. Bu sana diyerek küçük bir sepet uzattı. Al işte, üşümeyeceksin artık diye ısrar etti. Sepeti alırken elim yaşlı adamın eline değdi. O an içim öyle bir ürperdi ki kanımı donduran bir soğukla sarsıldım. Meğer daha önce ben soğuk nedir hiç bilmemişim. Gecede parlayan dolunayı, ormana çöken derin sessizliği, havadan toprağa ve suya inen ayazı duyumsadım. Sepetin üstündeki örtüyü kaldırdım. Kedi yavrusunu görünce itiraz etmek için ağzımı açmamla lafı ağzıma tıkaması bir oldu. Ona iyi bak tamam mı? Bana söylememişti. Kediyle konuşuyordu. Beni kediye emanet etmişti. Sesi, duruşu ve bakışıyla sanki artık daha gençti. Hadi kalın sağlıcakla diyerek uzaklaştı. Yürüyüşü bıçkın bir delikanlıyı andırıyordu. AVM'nin park yerindeki şişme Noel Baba'ya şöyle bir baktı. Ne ara ne yaptı anlamadım ama Noel Baba hava kaçırarak bir rüzgarla savrulup gitti. O sırada yanıma gelen güzel bir kız, smoking kedi bu, çok cana yakın olurlar dedi. Anlamadım diye sordum. Oyunculuklarıyla insanın içini ısıtırlar dedi kız bu kez. Ben kedilerden anlamam dedim. Kız şüpheyle baktı, sonra samimiyetle konuştu. Bu benim telefon numaram. Bakımıyla ilgili istediğini sorabilirsin. Kedi senin değil mi? Sepete sarıldım. Tabii tabii benim kedim. Oh, sıcak mı oldu ne? Kızın gözlerine bakarken -10 dereceye rağmen Temmuz'un ortasındaymış gibi terliyordum.